Tuna Nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Plevne'den çıkmam diyor. Olur mu, böyle olur mu, evlat babayı vurur mu? Kılıcımı vurdum taşa, taş yarıldı baştan başa. Şanı büyük Osman Paşa, askerinle binler yaşa. O büyük komutan, Rusların önünde saygıyla eğildiği, adına marşlar yazılan büyük ecdat. bin sekiz yüz otuz iki yılında Tokat'ta dünyaya geldi. Küçüklüğünden beri en büyük hayali asker olmaktı. Kara Harp Okulu'nda okudu ve sınıf ikincisi olarak mezun oldu. Yemen cephesinde inanılmaz başarılara imza atınca kırk üç yaşında paşa oldu. Devir ikinci. Abdülhamit devri. Balkanlarda Osmanlı-Sırp Savaşı'na kumandan olarak gönderilen Osman Paşa, savunma harbi yapması beklenirken ani bir taarruzla Tuna Nehri'ni geçti ve Sırp ordusunu tarumar etti. Belgrad'a kadar Sırpları kovalamayı başaran Osman Paşa, İstanbul'dan gelen talimat üzerine geri dönmek zorunda kaldı. Sırpları maşa olarak kullanan Ruslar kendi işlerini kendileri halletmek istedi ve bağımsızlık isteyen Romenleri dalıp Osmanlı'ya karşı bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus doksan üç Harbi olarak isimlendirilen savaşı başlattılar. Bugün Bulgaristan sınırları içerisinde bulunan Plevne isimli korunaksız tepelerle çevrili bir kasabayı kendisine siper edinen Osman Paşa, ordusunun yorgun ve bitkin olduğunu düşünen Rus ordusunun ani ve teçhizatlı taarruzunu dört bin asker kaybı verdirerek bin şehitimizle püskürtmeyi başardı. Müdafaa alanının her yerine hendekler kazdıran Osman Paşa siperleri genişletti. otuz beş bin asker ile çok daha güçlü ve yoğun ateş ile taarruza geçen Ruslar bu sefer on bin kayıp vererek geri çekilmek zorunda kaldılar. Tarihçiler yazdı ki Osman Paşa'nın ordusundan kaçan Ruslar Tuna'yı sandallarla geçerken birbirlerini ezdiler, korkudan arkalarına dahi bakamadılar. Rusya karışmıştı. Nasıl oluyor da koskoca Rus ordusu Plevne denilen küçük bir kasabadaki Türk tapyasını yenemiyor, İstanbul'a doğru hareket edilemiyordu.
Akıl alacak iş değildi. Rus çarı bizzat kendisiyle birlikte kalabalık bir ordu ile cephe hattına gelir. Ruslar artık taarruz harekatlarından vazgeçip kuşatmaya karar vermişlerdi. Bunu sezen Osman Paşa hemen İstanbul'a ikinci. Abdülhamit Han'a haber salar ve altı Ekim'de Orhaniye'ye yakın bir muhite çekilme emri talep eder. Fakat Osman Paşa bu telgrafına bir türlü cevap alamaz. İkinci telgrafında ise çekilme emri verilmeyecekse Plevne Orhaniye ikmal hattının sürekli açık tutulmasını ve kış yaklaştığı için otuz bin kişilik kışlık elbise talep eder. Payitahttan gelen cevabı telgrafta Plevne'den çekilmenin doğru bir karar olmayacağı belirtilmektedir. on dört Kasım bin sekiz yüz yetmiş yedi'de nihayet Sultan ikinci. Abdülhamit Han çekilme emri verir. Fakat artık çok geçtir. Hiçbir yerden lojistik destek alma imkanı kalmayan Plevne'de yardım için gelen Osmanlı birlikleri de Ruslar tarafından püskürtülür. Gazi Osman Paşa artık ordusuyla yapayalnız kalmıştır. İşte ne hazindir ki cepheleri saraydan yürütme politikasının yanlışlığı, devlet idarecileri ve komutanlar arasındaki kıskançlık ve çekememezlikler ve güç savaşı Plevne'nin yalnız bırakılmasına neden olmuştur. Gece gündüz Plevne sürekli Rus top atışlarıyla adeta dövülmektedir. Bu sefer kendilerinden çok daha emin ve güçlü bir şekilde üçüncü kez Plevne'ye saldıran Ruslar için yine beklenen son gelir. yirmi bin Rus askerine karşılık beş bin Türk askeri şehit olmuştur. Fakat Kasım ayının sonlarına doğru artık Osman Paşa'nın taburunda yiyecek ve cephane stokları azalmış, kış başlamış, yardım ümitleri ise artık kalmamıştır. Kışlık erzak da gelmediği için askerlerimiz yazlık elbiselerle savaşıyordu. Gücünün son payesine kadar savaşan ve direnen Osman Paşa'nın önünde artık sadece iki seçenek vardı. Komutanlarıyla istişare eden Osman Paşa ya teslim olacak ya da ani bir yarma harekatıyla Rus ordusunu tarumar edip İstanbul'a dönecekti. Yıl bin sekiz yüz yetmiş yedi, tarih on Aralık. Teslim olmayı kendilerine buğz eden Osman Paşa ve yaklaşık kırk bin askeri kendilerini kuşatan yaklaşık iki yüz bin Rus askerine karşı taarruza geçti. Rus hatları yarılmaya başlamıştı. Lakin öyle bir an geldi ve Osman Paşa bir şarapnel parçası nedeniyle atı ile birlikte ayağından yaralandı ve askerleriyle birlikte Rus ordusuna ne hazin ki esir düştü.
Askerleriyle birlikte esaretinde bizzat Rus çarından ve komutanlarından övgüler ve iltifatlar alan Osman Paşa'ya Rus çarı, "Senin gibi bir kumandanın kılıcı alınmaz" diyerek bizzat Osman Paşa'ya kılıcını iade etmiştir. Osman Paşa daha sonra Bükreş yoluyla Harfok'a gönderilmiştir. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Mart'ında özgürlüğüne kavuşasıya kadar burada kalmıştır. İstanbul'a döndüğünde ise muazzam bir kalabalık eşliğinde şenliklerle, şölenlerle bizzat Sultan ikinci. Abdülhamit Han tarafından karşılanmış, övgülere mazhar olmuştur. Gazi unvanı kendisine tevdi edildi ve adına marşlar, destanlar yazıldı. Tarihler beş Nisan bin dokuz yüzü gösteriyordu. Ve o büyük komutan şanıyla, şerefiyle Türk'ün destanını yazdığı bu dünyayı asla unutulmamacasına terk ediyordu. Cihan Padişahı Fatih Sultan Mehmet'in eseri Fatih Camisi'nin avlusuna türbesi kendisini çok seven Sultan ikinci. Abdülhamit Han tarafından yaptırıldı ve defnedildi. Plevne müdafası ile tarihe ismini altın harflerle yazdıran Gazi Osman Paşa'nın kazdırdığı insan boyundaki hendekler ve şanlı müdafası defalarca incelenmiş ve Avrupa ülkelerinin harp okullarında ders olarak okutulmuştur. Plevne Savaşı'nda görev almış Avusturyalı bir doktor günlüğünde savaşı şöyle özetlemektedir. Plevne'de Osman Paşa'nın kumandası altında savaşmış bir askerden daha cesur bir askerin Avrupa kıtasında bulunmadığına eminim. Yüce Allah o büyük asil komutandan ve askerlerinden razı olsun inşallah. Amin.